Geylani Külliyatı. Yazan Abdülkadir Geylani Hazretleri. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey evladım, yazık sana! Sen benden gizli olmadığı halde halini benden saklıyorsun. Dünyayı arzuladığın halde kendini ahireti severmiş gibi gösteriyorsun. Bu kalbindeki heves senin alnında yazılıdır. Gizlediğin şey göz önünde durmaktadır. Elindeki dinar geçersiz bir akçedir. İçinde biraz altın bulunan gümüştür. Bana geçersiz akçe verme. Ben öyle çok paralar gördüm ve onu bana imkan tanı da onu eritip saf altını ortaya çıkarayım ve gerisini atayım. Az miktardaki kaliteli mal, çok miktardaki kalitesiz maldan iyidir. Elindeki dinarı bana ver. Ben para basanım. Bu işin aleti benim yanımdadır. Gösteriş ve nifaktan dön ve nefsinin münafık olduğunu itiraf etmekten utanma. Muhlislerin çoğu eskiden münafıktı. Bundan dolayı sufilerden biri, İhlası ancak gösteriş yapanlar bilebilir demiştir. Baştan sona kadar ihlasını sürdürebilenler her nadirden daha nadirdir. Çocuklar ilkin yalan söyler, toprakla ve pis şeylerle oynar, başlarını derde sokar, anne babalarından para çalar ve söz taşırlar. Akılları başlarına geldikçe bu yaptıklarını azar azar bırakır, anne, baba ve öğreticilerine karşı davranışlarını düzeltmeye başlarlar. Allah kimin iyiliğini dilemişse edepli olur ve sahip olduğu kötü özellikleri terk eder. Kimin de kötülüğünü dilemişse olduğu hal üzere yaşar, hem dünyada hem de ahirette helak olur gider. Allah Celle Celaluhu derdi de devasını da yaratmıştır. Günah derttir, devası itaattir. Zulüm bir derttir, devası adalettir. Hata bir derttir, devasıysa doğruyu yapmaktır. Allah'a karşı gelmek bir derttir, devası günahların sarhoşluğundan tevbe etmektir. Tedavinin başarılı olması, kişinin kalbini insanlardan büsbütün uzaklaştırıp Allah'a yaklaştırmasına ve yükseltmesine, ruhunun gözünde evinin yeryüzünde olmasına bağlıdır. Kalben Allah'la birlikte olur, hükmüyle amel etme konusunda insanlar gibi yaparsın.
Hiçbir konuda onlardan farklı davranmazsın. Böylece ne Allah'ın ne de insanların sana karşı ileri süreceği bir delil kalmaz. İç dünyanda Allah'la, dış dünyanda insanlarla baş başa kalırsın. Nefsinin başını kaldırmasını fırsat bırakma. Sen onun sırtına bin, aksi halde o senin sırtına biner. Sen onu yere çal, aksi halde o seni yere çalar. Allah'a itaat konusunda senin isteklerine uymazsa açlık, susuzluk, zillet ve kimseciklerin olmadığı bir yerde yalnızlık kırbacıyla onu cezalandır. Mutmain olup bütün hallerinde Allah'a itaat edinceye dek kırbacını onun üzerinden eksik etme. Bulduğun her fırsatta falanca zaman şöyle şöyle yapmamış mıydın diye ona hatırlat ki hep ezik olsun. Bütün bunlarda ancak Allah'ın muradını, ona karşı gelmemeyi, günaha girmemeyi, içinin ve dışının bir olmasını, yani karşı gelişi olmayan bir uyum, günahsız bir itaat, nankörlüğü olmayan bir şükür, unutması olmayan bir zikir, hiç kötülüksüz bir hayır olmasını isteyerek yardım görebilirsin. İçinde Allah'tan başka birisi olduğu sürece kalbinin kurtuluşu olmaz. Sen kalbinle başkasına yönelmiş isen, bin yıl ateşin üstünde secde etsen bile bir işe yaramaz. Efendisinden başkasını seviyorsa, onun güzel bir sonu olmaz. Her şeyden vazgeçmediğin sürece onun sevgisiyle mutlu olamazsın. Kalbinle dünya malına yönelmişken kendini zühd sahibiymiş gibi göstermenin ne yararı vardır? Allah'ın bütün canlıların kalbinden geçeni bildiğini bilmiyor musun? Sen hiç utanmıyor musun? Kalbinde başkası olduğu halde nasıl dilinle Allah'a tevekkül ettim diyebilirsin? Ey evladım! Allah'ın senin günahlarına göz yumduğuna aldanma. Çünkü onun yakalayışı çok çetindir. Bu Allah'ı tanımaz alimleri de aldanma. Onların tüm bilgileri faydalarına değil, zararlarınadır. Onlar Allah'ın hükümlerini bilirler ama Allah'ı bilmezler. İnsanlara onun buyruklarını iletirler ama kendileri uymazlar. İnsanlara yasaklar koyarlar ama koydukları yasakları kendileri çiğnerler. İnsanları Allah'a çağırırlar ama kendileri kaçarlar. Günah ve suça girerek Allah'la cenk ederler. Onların hepsinin ismi benim yanımda yazılı, kayıtlı ve sayılıdır.
Allah'ım benim de onların da günahlarını affet. Hepimizi Peygamberin Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ve atamız İbrahim'e aleyhisselam bağışla. Allah'ım bizi birbirimize düşürme, birbirimizden faydalandır ve hepimizi rahmetinin altına al. Ey evladım! Sen Allah'ı gerçekten istemiyorsun. Allah hakkındaki iraden sağlam değil. Çünkü Allah'ı istediğini iddia edip başkasının peşinde koşup duran kimsenin davası geçersizdir. Dünyayı isteyenler çok, ahireti isteyenlerse azdır. İradesinde samimi olanlarsa azın da azıdır. Onlar nadir bulunurlukta kibrit-i ahmer gibidir. Tek tüktür onlar, birini bile bulmak çok zordur. Onlar aşiretleri içinde kaybolmuştur, tanınmazlar, yeryüzünün madenleridir ve yeryüzünde hükümdardırlar, beldelerin ve kulların korumasıdırlar. Onlar sayesinde insanların başına gelen belalar savuşturulur. İnsanlar onlar sayesinde yağmur görür ve Allah onlar için gökyüzünden yağmur indirir, yeryüzü de onlar sebebiyle bitkilerini bitirir. Onlar ilkin dağdan dağa, beldeden beldeye, harabeden harabeye kaçar. Tanıdıkları her yeri derhal terk eder. Onlar her şeyi arkalarına atmış, dünyanın anahtarını da sahibine teslim etmiştir. Etrafına kaleler yapılıp, kalplerine nehirler akıtılıncaya ve Allah tarafından gönderilen askerler onları çepeçevre kuşatıncaya kadar böylece devam ederler. Onlardan her biri tek başına onun bekçiliğini yapar. Böylece ikram görür, korunur ve insanlara dönerler. Bütün bu olanlar onların iradesinin dışında gerçekleşir. İşte o zaman insanlara yönelmeleri bir farz oluverir. Kendileri birer doktor, diğer insanlar da hastalar olur. Yazık sana, sen de onlardan olduğunu iddia ediyorsun. Sen de onlardan olduğunu gösteren en ufak bir işaret yok. Sen Allah'ın yakınlığından ve lütfundan hiçbir iz taşımıyorsun. Sen Allah'ın katında hangi rütbe ve makamda olabilirsin ki? Senin yüce alemlerde adın ve lakabın nedir? Her gece kapını ne şekilde kapatıyorsun? Yediğin içtiğin şeyler mubah ve helal midir? Dünyayla mı, ahiretle mi yoksa Allah'ın yakınlığıyla mı yatar kalkarsın? Yalnızken senin beraber olduğun kimdir? Halk içinde kiminle oturursun?
Ayalancı, yalnızken arkadaşın nefsin, şeytanın, hevan ve dünya düşüncesidir. Halk içinde ise insanlardan olan şeytanlardır ki bunlar kötü ve dedikodu yapan arkadaşlardır. Bu öyle kuru iddialarla ve saçma sapan sözler söylemek de olacak iş değildir. Senin bu konuda konuşman faydasız bir hevestir. Senin Hakk'ın huzurunda sakince durman, şöhretten kaçman ve edepsizliği bırakman gerekiyor. Bu konuda mutlaka konuşman gerektiğini düşünüyorsan, hiç olmazsa söyleyeceklerini kalbinde ondan hiçbir iz olmadığı halde sırf görünüşünle kuru iddia olarak değil, bu konuların bereketini umarak, bu halleri yaşayanları yad etmenin bereketini umarak söyle. Kalbe uygun olmayan her görüntü anlamsızdır. Resulullah'ın insanların etini yiyip duranlar yani gıybet edenler oruç tutmamıştır buyurduğu hiç kulağına çalınmadı mı? Peygamberimiz bu sözüyle açıklamaktadır ki oruç sadece yemeği, içmeyi ve orucu bozan şeyleri terk etmek değildir. Günahların terk edilmesi de buna eklenmelidir. Birbirinizi çekiştirmekten uzak durun. Çünkü çekiştirme, ateşin odunu yiyip tükettiği gibi güzellikleri yer bitirir. Kurtulmuş kimseler bunu alışkanlık edinmemiştir. Başkasını çekiştirmekle ünlenmiş kişiye de insanların saygısı az olur. Şehvetle bakmaktan da sakının. Çünkü o kalplerinize günah tohumları eker ve sonu dünya ve ahirette hiç de hoş değildir. Yalan yere yemin etmekten de sakının. Çünkü o memleketleri kurak bırakır, malların ve alacakların bereketini götürür. Yazık sana! Yalan yere yemin ederek sermayeni boş yere harcıyorsun ve alacağında zarar ediyorsun. Senin azıcık aklın olsa bunun ziyanın ta kendisi olduğunu bilirdin. Tamamen yalan olduğunu bile bile Allah'a yemin olsun ki bu şehirde böyle bir mal yok. Kimsenin yanında bunun benzeri yok. Allah'a yemin ederim ki bu mal şu değildir ve bana maliyeti şudur diyorsun. Sonra yalan şahitlik ediyorsun ve doğru söylüyorum diye Allah'a yemin ediyorsun. Yakında kör, kötürüm olacaksın. Hakkın huzurunda biraz edepli olun. Her kim dinin edeplerine uygun davranmazsa, kıyamet günü ateş onun hesabını görür. Ey evladım! Belki yarın veya daha sonra sen bu hayattan ayrılacak ve kabre gireceksin. Bu gaflet nedir? Kalpleriniz ne kadar katı. Adeta kaya gibisiniz. Ben söylüyorum, başkaları söylüyor ama siz aynen yaşantınıza devam ediyorsunuz.
Kur'an okunuyor, Resulullah'ın başından geçenler, önceki peygamberlerin görüp geçirdikleri anlatılıyor ama nafile. Hiç ibret almıyor ve sakınmıyorsunuz. Amellerinizde hiçbir farklılaşma olmuyor. Her kim öğüt verilen bir yere gelir de öğüt almazsa, o kimse en hayırlı yerdeki en kötü insan demektir. Ey evladım! Allah'ın veli kullarını hafife almanın sebebi Allah hakkında bilgisi az olmasıdır. Neden onlar bizimle yaşamıyorlar, bizimle oturup kalkmıyorlar diyorsun. Kendini bilmediğinden bunları söylüyorsun. Kendin hakkında bilgin az olunca insanların yeri, değeri hakkında da bilgin az oluyor. Dünyayı ve sonunu ne kadar az bilirsen, ahiret hakkındaki bilgisizliğin de o ölçüde oluyor. Ahireti ne kadar az bilirsen, Allah hakkındaki bilgisizliğin de o ölçüde oluyor. A dünyayla uğraşıp duran, yakında pişman olma vaktin gelecektir. Pişmanlığın kıyamet gününde, tegabün gününde, rezil rüsva olma gününde, pişmanlık gününde gün gibi ortaya çıkacaktır. Ahiret gelmeden önce kendini hesaba çek ve sakın ha Allah'ın seni affedeceği ve sana yumuşak davranacağı hülyasına kapılma. Sen büyük ve küçük günah ve insanlara haksızlık etmek gibi en kötü haller üzeresin. Nasıl ki humma ölümün habercisi ise günahlar da küfrün habercisidir. Ölmeden önce, ruhları almakla görevli ölüm meleği gelmeden önce tevbe etmeye bak. Ey evladım! Tevbe edin. Görmüyor musunuz Allah tevbe etmeniz için sizi imtihana tabi tutuyor. Fakat siz bunu anlamıyor ve günahlarda diretiyorsunuz. Bu zamanda imtihana tabi tutulan çok az kişi bu imtihandan başarıyla geçebilmiştir. Yalan söylemeniz size nimet verilmesini sağlamaz. Ceza görmenize sebep olur. Yalan, insanın derecesini ve değerini yükseltmez. Günahlarından dolayı ceza görmesine neden olur. Allah'ın veli kulları da sahipleri katında dereceleri yükselsin diye imtihana tabi tutulurlar. Onlar Allah'ın rızasını istedikleri için bu imtihana sabrederler. Bunu başardıklarında mülkü elde etmiş olurlar. Bunu elde edince de kendilerinin bir tehlike içinde olduklarına inanırlar. Allah'ım, velilerin hakkı için sana yakın olmayı, dünyada kalplerimizle, ahirette de gözlerimizle seni görmeyi istiyoruz.